Başka konu, sevinmeyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bak konu oradan başladı. Ben daha VTR'yi son yorumlayacakken nerelere gittik. Sevinmeyle ilgili çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Bu bir kültür meselesi bence. Yani Zeynep'le Adilan'ın yaptığı şey mesela kaybetmişler.
O Zeynep şeylerini seviyorum.
Semih izlerken beraber izliyoruz şimdi Semih'le. Time kodunu alın, burayı mutlaka konuşmamız lazım. Doğru bir yerde yani. Bence de yani. Çünkü gerçekten seyirciyi de rahatsız edecek. Bir yorumcuyu da böyle dikkatini çekecek bir nokta yani. Kaybetmişsin, takım arkadaşın oradan yarın tokatlarız ya deyip biri atlıyor, böyle taklalar atıyor. Öbürü alkışlıyor, yarına bakarız falan filan ve rahatsız edecek bir şey. Ama bu bence bizde olan bir şey. Bu mesela biraz spor içinden de geldiğim için şimdi futbol takımlarında da öyle. Mesela bize gelen futbolcular, yabancı oyuncuların genelde röportajlarında şunları diyoruz. Türkiye'de başka bir hava var diyor. Yani mesela ben başka takımlarda oyunu kaybediyorduk. Daha profesyonel bakıyoruz olaylara. Hani sen çıkıyorsun, takım soyunma odasından çıkıyorsun. Biraz daha insanlar yine şakalaşabiliyor veya evet bugün de kaybettik, denedik, olmadı modundalar. Ama Türkiye'de bir yas. Bir anda böyle bir hani soyunma odasına girme. Sanki bir cenaze var o soyunma odasında. Yani gelen yabancı futbolcular veya diğer branşlardaki bütün oyuncular bundan bahsediyor. Nitekim Alperen'in NBA'ye gitti. Alperen'in bir röportajı var. Yani ilk senemde alışamadım ben diyor. Kaybediyoruz mesela, ben soyunma odasına giriyorum. İnsanlarda hiç kaybetmiş hava yok diyor. Alışamadım ben bu duruma diyor. O da bir kültür meselesi çünkü. Amerika'da NBA'de oynayan bir oyuncu mesela. İlk senesinde bundan bahsediyor. Kaybetmişiz. Biz normalde kaybetsek Giresun'da, işte Beşiktaş'ta, Türkiye'de önemli takımlarda oynadı veya milli takımda kaybetse yas oluyor. Bu kültürle alakalı bir şey biraz. Yani oradaki insanların tabii ki Türkiye'de onların da kültürü bu olması lazım. Bence buna dikkat etmeleri lazım. Ama acayip de eleştiremiyorum ya. Yani oynandı, kaybettik, bitti. Böyle inanılmaz böyle şey yapmaları da içlerinden o geliyorsa onu yapsınlar. O kadar da böyle çok acayip noktada değilim. Yani time kodunu alalım, hadi burada bunları gömelim noktasında mıyım? Çok değilim. Biraz daha böyle bakış açımı değiştirdim ben de yıllar içerisinde.
Ama mesela o basketbol ve futbol, basketbol
Gömelim noktasına değiliz diyor. Gömelim mi dedim.
Hayır yani o biraz amiyane tabirle.
<laughs> Gömelim.
yani ben burada o örneğe katılmıyorum. Çünkü burada biri gitti mesela. Yani yazsa yaz belki de düelloda artık Göksu. Bitti. Yani bu basketbol futbol örneği gibi değil. Çünkü orada takım olarak bir hareketle bir sonraki maçı alırız gibi bakılıyor ve bir arkadaşı mesela kalecinin düelloya çıkması gibi bir şey <laughs> söz konusu değil. Ama burada artık Göksu'sun. Göksu yerinden bak. Şimdi Adem bak.
Göksu'ya ayıp ediliyor diyorsun.
Adem ve Sema'yı eleştiriyoruz ya, takım olmak, lider olmak vesaire. O zaman ben bu yarışmacıları da hadi takım vesaire derken ki altı boş demek ki bu takımcılığın diye bakıyorum. Göksu'ya ayıp ediliyor çünkü Göksu artık orada. Yani belli ki sen de biliyorsun kafandan Göksu'nun gireceğini. Ve Göksu umurumda değil ama yarınki maç daha önemli diyorsun bir de. Adilan mesela kendi potasında olduğu dönemlerde böyle taklalar atar mıydı? Hani bu
Ben bu noktada varım. Ben eleştirmiyor değilim. Ben de eleştiriyorum ama böyle ya ne yapıyor bunlar? Böyle şey mi olur noktasında değilim sadece diye dedim.
o kadar değil.
Ben o noktadayım.
Bir de sen o noktasını biliyorum zaten, onu konuştuk. Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Şimdi kırmızı takım hep böyle ben yorumları yaparken böyle empati yapmaya çalışıyorum. Kendimi oraya ışınlıyorum. Orada bir oyuncu olsam ne düşünürüm, o takımda olsam nasıl düşünürdüm, nasıl yapardım. Herkesin kafasında şu var bence. Zaten Göksu Survivor'a gelmiş, ilk hafta aday olmuş, 4-1'den dönmüş, bir mucizeyi gerçekleştirmiş ama Survivor oyunlarında hiçbir başarısı olmayan bir yarışmacı mı şu an? Yani bunu bize göstermiş. Ne yapmış? Şu ana kadar 11'de 0.
11'de 0.
11 oyunu mavi takımda da çıkmış, kırmızıda da çıkmış.
Çok büyük.
11 oyunda hiç varlık gösterememiş. Şimdi sen o kırmızı takımın bir ferdi olsan ve kadınlar haftası olsa zaten diyorsun ki Göksu ah bir de gitse zaten devamlı oyun veriyor. Kafanda bu var. Oyunlara asılma şeyinde o olacak. Bu herkesin bir ismidir. Yani herkesin bence oraya yazacağı isimdir. Ona rağmen bugün 4 kişi yazmadı. Ben asıl şunu merak ediyorum. Yarın öbür gün bu kırmızı takım bir daha kaybederse o zaman tercihler bana yakın olan veya sana yakın olan bir isim mi olacak? Yoksa listeye baktıklarında gerçekten artık oyun alamayan Serenay ile Zeynep'e sıra gelecek mi? Ben biraz orasındayım. Yani Göksu'yu herkes biliyordu yazılacağını. Ama bu saatten sonra kim yazılacağını ben mesela şu an yarın kırmızı kaybetse ve kim aday gösterirler inanın bilmiyorum.
Sıra bence hemen gelecek ama dediğin gibi burada 11 oy açılmış galiba. 12 kişiler. Dolayısıyla mesela burada 7 oy Göksu, 4 oy Serenay gözüküyor. Belki Serenay'ın 5 oy da olabilir. Onu tam bilmiyoruz.
Beşe de olabilir, evet bilemiyorum.
Dolayısıyla 7'ye 5 ise aslında baktığın zaman çok yakın. Tahminimden daha yakın. Ben daha açık ara Göksu olur diye düşünmüştüm.
Tamam, o zaman sen bir tahminde bulun. Yarın kim? Yani mesela yarın veya diğer gün kırmızıların ikinci adayı kim olabilir kaybederler?
Yani mesela şu an Göksucular belki Serenay değil bir an Zeynep'e dönebilirler. Yani ama bence dönmezler. Serenay olur. Ama dediğin gibi onlar yakın sularda geziyor. Yani orada aslında gruplaşmalar önemli. Bak burada baktığım zaman takıma sonradan gelen herkesin Serenay yazdığını görüyorum. O yüzden ben Adilhan'ı da mesela burada olabileceğini düşünüyorum. Görmemişiz onun oyunu. Yani çok iyi kafa kafaya. Semih'in ilk gün Semih'e bunu anlatmaya çalıştım. Blok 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 diye altını çizdin ya.
Bir Almeda, bir Meryem ismi çıkar mı yani? Oralardayım ben.
Sanmıyorum. Yani bir çıkabilir. Yani o blok aslında bak bu kadar yakın birbirine. Anlatabildim mi? Birbirine aslında gruplar o kadar yakın. Öyle bir blok yok baktığın zaman. Burada yeni gelenler hop bak birleşmiş.
Buyurun Semih Bey. Cevap vermek istediğiniz hem İhsan'a hem Hanzade'ye.
Evet, karşıda bir blok olabilir yine ama Adem'le Sema o iyi yazamaz o blok. Benim düşüncem bu yönde.
Yok yok onları yazarlar anlamında demiyorum. Ama
Anladım.
Öyle bir şey demedik.
kim karar verir adadan
Anladım. Ha yani
<laughs>
gideceğine?
ama hani onu ben niye söylemiştim ilk gün?
Evet konu o değil.
Hani Adem'le Sema'nın bir cephe var. İstediklerini istediği gibi yazarlar diyordum. Sen o yüzden dedin karşıda daha bir evet onlar yön verir.
Yo onlar yön verir. Hayır, onlar yön verir.
Evet karşılarında sen de yeni bir grup oluşabilir dedin.
Öyle olmayabilir.
Oluşsa da onlar rahat bakıyorlar Survivor'a. Ama ben Adilan ve Zeynep'in bu görüntüsünü gördükten sonra Adem ve Sema'yı asla eleştiremiyorum. Eleştirmek istiyorum ama eleştiremiyorum. Çünkü onlar liderse ya da onlar kaptansa neyse takımın büyükleri ise bakıyorlar. Diyorlar ki ya adam kendini düşünmüyor. Biz ne yapalım? O zaman gitsin diye bakıyorlar. Açık açık da söylüyorlar bence. Ben bilmiyorum. Bence Sema ile Adem söylüyor bunu. Söylemiyor mu?
Niye
Bence.
Söylüyor mutlaka canım.
çıkayım ki Best of'a diyor yani aslında kadın baktığın zaman.
Söylüyorlar yani.
Şunu söylüyorlar. Bana ne Adilhan'dan diyor. <laughs> Ben bunu anlıyorum. Sema da diyor bana ne Göksu'dan diyor. Diyebilir mi bunu? Diyebilir.
İşte sadece Semih'ciğim, sadece mevzu Göksu üzerinde değil ki.
Bu onları kötü bir insan mı yapar? Hayır.
Bu bir yarışma programı, bir platform, bir TV şovu, başka bambaşka konular var burada.
Evet, o başka bir konu. O başka bir konu.
Mesele Göksu değil yani. Benim de meselem Göksu değil. Kızın nasibi ne kadarsa o kadarını götürür, ondan sonra Survivor'a veda eder. Ama mesela kırmızı takımdaki fertlerin ve örnek alınacak, idol olarak görülen kişilerin çıkarcı ve menfaatçi bakış açısından dolayı bu bütün takıma sirayet ediyor zaten.
Evet.
Aslında burada tecrübesiz isim de o yüzden saçma saçma hareketler yapıyor. Sen Adilhan'ı orada bir disipline soksan ve gerçekten maça inandırsan Adilhan da o şekilde orada davranmaz. Adem abisinin, Sema ablasının ona vereceği öğretileri dinler. Ona göre bir hal ve durum alır. Yani aslında bir şekilde neden mesela bu Survivor'da All Star yarışmacılarıyla tecrübesiz yarışmacılar bir harmanlandı? Bunun bazı sebepleri var değil mi? Şimdi tecrübeliler tecrübesizleri çekecek, yeni yarışmacıları ortaya çıkaracak, el ele bir durum söz konusu. Bir birlik olacak, beraberlik olacak ama daha zaten yani öyle bir bakış açısı var ki bazı eski yarışmacılarda yeni gelen her şeye düşmanlar.
<laughs> İstemiyorum.
Hani yeni gelen her şeye düşmanlar. Yani gelmesin diyorlar. Önü tıkatalım. Çünkü biz birer dinozoruz. Ve burada 250 sene oturmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü Sultan Süleyman'a kalmayan bu dünya bana kalacak. Öyle bakıyoruz ya hayata. O yüzden yeni gelen her şeye biz karşıyız abi. Yeni gelmesin. Yeni kimmiş ya?
Ama Kaan niye bu amatörlükleri yapmıyor? Ya da Melih Bey niye yapmıyor?
Çünkü Kaan amatör değil. Melih de yeteri kadar tecrübeli. 50 yaşında adam.
İşte ama Adilhan da o zaman ne diyeyim yani?
Peki mesela bugünkü...
Adilhan'ı benim koruma gibi bir misyonum mu var?
Yok tabii ki canım. Ne sen yani.
Adilhan'a ben bir şey öğretme gibi misyonum mu var? Yani Adem ya da Sema yerine konuşuyorum şu an. Benim öyle bir görevim yok.
O zaman bak Semih, sana şu konuda aşırı katılıyorum. Mecbur mu Adilhan'ı düşünmeye diyorsun ya mesela. Mecbur mu umursamaya? O zaman mecburmuş gibi, umursuyormuş gibi davranmasınlar. Bugün çok tecrübesiz dediğiniz Kaan bence konseyde o kadar güzel Adem'e cevabını verdi ki Adem anlamamazlıktan geldi. Sizce Adem o konuyu anlayamayacak bir adam mı?
Çok güzel, ben tecrübeli dedim zaten. Kaan tecrübeli.
Evet, Adem o konuyu anlayamayacak bir adam mı? Barış Murat Yağcı sizin yüzünüzden gitti dedi. Adem yok işte Efecan yazılacaktı. Ya arkadaşım sen o oyunu kaybetmeseydin Efecan söylenecekti zaten. O söylenen isim oldu. O yazılacaktı. Barış senin yüzünden giden. Yüzünden diyemeyiz tamam ama bunda katkın var mı? Var. O oyunun kaybedilmesi. Üçüncü oyun. Kaan'ın bu farkındalıkta olması, Adem ağlayacaktım ben Barış giderken kendimi zor tuttum demesin o zaman. Bak yoksa varım umursamama ya inanılmaz bireysel gelmiş olmaya. Furkan'dan da ayrışıyorum o noktada. Hani umursamıyor olabilir, dümdüz oturmuş koltuğa, ona o hak verilmiş ve istediği gibi kullanabilir. Bak bu da bir malzeme oluyor bize. Ben aslında mutluyum hani o anlamda, izleyici olarak anlamında. Ama sen artık şunu deme. Umurunda olmak zorunda. O zaman umurundaymış görüntüsü çizmeye çalışmasın.
Ne demesini bekliyorsun?
Barış gitti ağlayacak. Ay, yani Barış'ım geçmiş olsun, hazırlıksız gelmişsin kardeşim.
Şöyle mi desin?
Hazırlansaydın keşke biraz deseydi. Evet. Ne ağlaması?
Mesela oturup şunu mu desin? Ben kendi çıkarlarımı gözetiyorum arkadaşlar.
Yo Barış'cığım yani çok hazırlıksızsın.
<laughs> Yani söyleyemiyor.
Dolayısıyla da yazıldın. Yani Kaan'a mı düştü bak? Kaan kadar tecrübesiz dediğimiz, yani tecrübeyi Survivor anlamında kullanıyorum. Çok yeni bir yarışmacı. Ne kadar detaylı ve nokta atışı yaptı ve Adem anlamamazlıktan geldi vereceği bir cevap olmadığı için.
Ama
Onu biraz açalım, belki seyircilerimizden de orada Kaan'ın söylemek istediğini anlamamış olan olabilir.
evet, Adem şimdi İstanbul finalini kurguluyor kafasında.
Onu biraz açalım.
Ne kadar eski
İzleyelim mi diyorsun yoksa?
yarışmacı ona destek olursa o kadar iyi. Niye Barış'ı kaybetsin? Barış için ağlayacaktım dedi. Adem İstanbul finaline gelirse orada bir destek daha buldu yanına. Bu kadar basit.
Barış için ağlayacaktım dediğine eğer Kaan inanmadıysa inanmayan bir sürü insan vardır. Neden? Çünkü Kaan diyor ki İhsan açmak istediği için.
Barış inanmıştır.
Üçüncü oyuna Adem ve Sema'nın best of'a çıkmamasıyla Barış potaya girdi. Neden? Çünkü ilk iki oyun kaybedilmişti ve Adilhan ve Batuhan Gökgöz zaten potadalardı. Şimdi ilk bir oyun daha var ve o oyunun sonunda kaybederlerse bir isim söylenecek ve bir isim de yazılacak, değil mi?
Aynen.
Orada Adem ve Sema'nın, yani o kadronun gözden çıkaracağı daha olası isim Efecan olurdu. Bunu Kaan görüyor. Ben de görüyorum. Yani çok da müneccim olmaya gerek yok. Kaan diyor ki siz eğer o oyunu kazansaydınız cepten yiyeceğiniz bir diğer isim de Barış'a gelene kadar Efecan olurdu belki. Efecan da belki düellodan da çıkardı. Tabii ki kendi atamadığı için kendi kaderi doğrultusunda elendi Barış. Ama eğer siz o oyunu asılsaydınız ve üçüncü oyunu alsaydınız Barış bugün elenmemiş olacaktı diyor.
Olabilirdi diyor yani en azından.
Olabilirdi diyor. Adem de diyor ki biz 4 kişi çıkarmak zorundaydık. Kardeşim çocuk sana 4 kişi çıkarmaman için o oyuna asılman gerekiyordu ve 4 kişi çıkarmama ihtimalin vardığı söylüyor zaten. Adem ben bunu yani Adem'in anlamama ihtimali yoktu.
Sence anlamıyor mu Adem?
Ya ama onun da anlamamazlıktan gelmesi hoş mu o zaman?
Tamam anlıyor, işine gelmiyor, işine gel.
Ama biz de onun anladığını anlıyoruz ya, kötü duruyor.
E tamam. Kötü duruyor kime göre? Onun umurunda değil.
Anladığını anlayanlara kötü duruyor.
<laughs> Tamam ama yani onun çok umurunda değil bence.
Yani bence iyi, o zaman sorun yok.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Yo yani işte Hanzade'yi açalım dedim, açtı. Yani Kaan'ın sorduğu şey çok net.
Görüntüyle verebiliriz bu arada. Görüntümüz hazır.
Olur yani, olur verelim, üstüne konuşalım.
Kaan'ın konuşmasını. Konseydeki. Kısa zaten.
Aynen. Çok kısa.
Yönetmenimiz Ceren'den rica ederim. Kaan bakalım konseyde neler söylemiş. Bir izleyelim bakalım.